5 dakika sonra bu tavır niye değişti? Allah'ın Resulü ne dedi? Ne söylemek istedi? Söylediği şey belli. Hep beraber okuyalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ne oldu da bu kadar bu adamlar ters? Ne oldu bu adamlar bu kadar değişti? Ha, değerli Müslümanlar, işte bunu bilmek şart. E canım hocam bunu biliyoruz, hepimiz la ilahe illallah diyoruz. E diyorsun ama ehli küfrün kılı kıpırdamıyor, çıt çıkmıyor. O zaman niye kıyametler koptu? Onlar da aynı kelimeyi söylüyor, sen de aynı kelimeyi söylüyorsun. Hadise şuydu, anlatayım. Şimdi Mekke demin dedim ki bir site devletiydi, tek şehir, tek devlet. Başında Ebu Cehil var, hükümet. Bir sistem kurmuş Ebu Cehil. Sistem demek yani dönen bir çark, tezgah. Siz hepiniz duydunuz, dinlediniz, okudunuz. Kabe'nin içinde ve dışında kaç tane put vardı? Siz söyleyin, kaç tane put vardı? 360 tane küçük put, 5 tane de büyük put vardı. O küçüklerin adını kitaplar saymıyor. Saymaya da gerek yok. 360 tane küçük, 5 tanesi söyleyin, büyük. Büyüklerin adını sayıyor kitaplar. Bir, Hübel. Duydunuz mu Hübel'i? Som altındandır. Hübel, Lat, Menat, Uzza, Yavuz. 5 tane. Lat, Menat, Uzza, Hübel, Yavuz 5 tane. 360 tane küçük, 5 tane büyük, 5 tane küçük. Toplam ne yapar siz söyleyin? 365 put. Bu 365 rakamı size bir şey hatırlatıyor mu, hatırlatmıyor mu? Senenin tamamını hatırlatıyor. Bak ne kadar enteresan. Şimdi açıklayacağım. Çünkü herkes bilir, hepiniz bilir ki bir sene 365 gündür. Öyle mi değil mi? Adamın putlarının sayısı da 365. Ha, bu ne demek bu? Demek ki her senenin her günü için bir putu tahsis etmiş. Öyle mi değil mi? Her güne bir put isabet ediyor. Bundan ne çıkar? Adam tezgah kurmuş diyorum. Yanlış anlama. Her putun bir günü, her günün bir putu var. 365 gün, 365 put. Her putu da bir kabileye ve aşirete bağlanmış. Putu olmayan kabile yok. Putu olmayan aşiret yok. Bu ne demektir? 365 gün, 365 put, 365 kabile veya aşiret. Bak tezgahı görüyor musunuz nasıl Düzgün düzgün gidiyor. Sonra bir kanun, bir gelenek, bir karar koymuşlar. Her bir aşiret senede bir gün putunu gelip Mekke'ye gelerek, Kabe'ye gelerek, Mescid-i Haram'a gelerek her kabile veya aşiret kendi putunu ziyaret etmek zaruretindedir. Ha, bak kanun çıktı. Nasıl ki vergi veriyorsun da mecburen, zarureten, cebren, istesen de istemesen de o vergiyi vereceksin, bir gelenek var, vatandaşsın. Orada da adam kanun koymuş, her bir aşiret diyor senede bir gün putunu ziyarete gelecek. Gelirken tabi hediyeler getirecek, deve, koyun, kurban, gümüş, kumaş, elbise, para, pul, hediye, hediye getirecek putuna. 365 gün olunca demek ki her gün bir kabile ve aşiret ziyarete geliyor mu gelmiyor mu siz söyleyin. Her gün gelen var, her gün gelen var, her gün gelen var. 365 kelimesine dikkat edelim. Gelenler de hediye getiriyor, imkan getiriyor, kumaş, gümüş, altın ne varsa. O gün ziyaret yapıyorlar, tavaf ediyorlar, dönüyorlar, çekip gidiyorlar. Onlar giderken getirdikleri hediyeler nereye kalıyor siz söyleyin. İşte orada kalıyor. Onları Ebu Cehil topluyor, istediği gibi yiyin. Sen kalkıyorsun Muhammed Mustafa olarak, sen öyle bir şeyin karşısına geçiyorsun ki, La ilahe. Ne demek la ilahe? Sizin hiçbir putunuzu tanımıyorum. Adam ekmek teknesi yapmış, nasıl tanımasın lan? İşte karşı çıktılar. Vallahi bugün de aynıdır. Neden İslam'ın gelişmesine karşı geliyorlar? İslam bir yere hakim olursa, oranın insanları Müslüman olursa, dürüst olursa, Allah'tan korkarsa, ahiretten korkarsa, haram yiyemez, zina edemez, mal çalamaz, hırsızlık edemez, haksızlık edemez, içki içemez, kumar oynayamaz, fuhuş yapamaz. Sen fuhuş yapamaz bir toplumun içerisinde bu karıları kim satacak? Bu avratları kim satacak? Kime satacak? Bu oteller nasıl çalışacak? 5 yıldızlı oteller nasıl iş yapacak? Adamın ekmek teknesini elinden alıyorsun. Ebu Cehil gibi görüyor musun? Şimdi bütün Müslüman kadınlar kapansa, örtünse, oh aferin ya. Milyonlarca kadın kapandı, örtündü, Allah'a inandı, örtündü, ahirete inandı, örtündü. Sen bu kadınlar örtünür, sana göre bir şey yok. Ama birileri bundan felaket rahatsız oluyor. Niye? Kapanan bir kadın dudağını, yanağını boyalar mı, boyalamaz mı? Siz söyleyin. Örtünen kadın dudağını rujla boyar mı ya?
Makyaj yapar mı? Yapmaz. Yanağını yapmaz, dudağını yapmaz, tırnağını yapmaz. Bu tırnak boyasını, efendim dudak cilasını, bu pudraları, bu allıkları, bu şıllıkları, bu malzemeleri üreten, trilyonlar kazanan fabrikalar bu durumda kapanır mı, kapanmaz mı? Benim fabrikam kapanmazsa İslam bassın diyor adam. Onun için karşı çıkıyor. İyi düşünelim. Yoksa Peygamberimiz kimsenin canına, kimsenin malına dokunmamış. 40 sene Mekke'de hep beraber yaşamış. Kimin kılını kıpır, kimin kılına zarar veriyor? Yok. La ilahe illallah deyince kıyamet kopmuştur. Çünkü adam 365 ilahın, putun önünde onu tezgah yapmış, çark yapmış, takır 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 dönüyor adam, para topluyor, hediye topluyor, gelir getiriyor, kaynak teşkil ediyor. Görüyor musunuz la ilahe illallah demek neymiş? Mücadele başladı.